Maziyi özler de bir gün gelirsen, bıraktığın yerde bekleyeceğim. Baktığın yerde beni görürsen, sessizce yağan o yağmur benim. Ne olur içli içli şarkılar söyleme artık. Gözünden dökülen gözyaşı benim. Seni beklemekle geçti bu ömrüm. Kalbindeki o ses, o hüzün benim. Sanki her mevsimde yüreğimdesin. Takvimlerin yapraklarındaki sensin. Tan vaktinde doğan her güneştesin. Yüzündeki o gülüş, o gamze benim. Gözündeki o ışık, o sevda benim.
Kimimiz yorgun, kimimiz solgun, kimi isyankar. Acı gerçek bu, ömrümüz bir su içiyor.